Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahillezî la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Bismillahi mecriha ve mursaha inne rabbil gafurur rahim. Bismillah ala nefsi ve dini. Bismillah ala ehli ve mali. Bismillah ala kulli şeyin ata rabbi. Subhanallahil azim ve bihamdi. Subhanallahil azim ve bihamdi. Subhanallahil azim ve bihamdihi. Estağfirullah ve etubu ileyhi tevbete abdin zalimin nefsihi la yemliku nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve vahdike mestata'tu. A'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Amma ba'd. Bu yaşadığımız hayat bir imtihan. Bu imtihan hayatında imtihanın içeriğini anladığımız vakitte istikameti ve yaratılış gayemizi bulmak ve üzerinde sabit olmak, tesebbüt etmek daha bir kolaylaşır ve anlamlı hale gelir. Ne ile imtihan edildiğimizi, imtihanın ne olduğunu anlamadığımızda hayatı çok doğru tespit etmemiz, çok doğru anlamamız ve istikamet üzere olmamız mümkün olmayacaktır. Bu dünya hayatını imtihan kılan şeyler var. Bu bir kısmı insanın kendi terkibatı, kendi içiyle alakalı hususlar. Mesela insan kendi ile aslında imtihan ediliyor. Duygularıyla, nefsiyle, hevasıyla, aklıyla, ruhuyla, nefsinin ihtiyaçlarıyla. Bu insanın aslında imtihanı kendi içinde kazandığında, hariçte kendisinin dışında dönen alanlarda da imtihanı kazanmasının yolunu tesis edecektir. Genelde dünya hayatının imtihanını kaybedenler, kendi içlerinde imtihanı kaybedenlerdir. Biz genelde imtihanı hep dışarıda ararız. Yani başka bir şeyle imtihan olunacağımızı. Hayır, aslında biz kendimiz de imtihan halindeyiz. Bir münkerle karşılaştığımızda imtihanın ilk aşaması kendi nefsimiz ve ruhumuzla alakalıdır. Bir haramla, bir masiyetle karşılaştığımızda. Bu her çeşit masiyet ve günah olabilir. Yani günah-ı kebair, günah-ı sagair fark etmez. Hepsiyle aslında kendi içimizde imtihan halindeyiz. Gıybet ortamı var. Gıybet edip etmemek, o ortamda bulunup bulunmamak bizim kendi iç alemimizle alakalı bir husus. İşte bir yerde içki var, aklı götüren, izale eden e, zararlı maddeler var. Bunların tuzağına düşüp düşmeyeceğimiz kendi iç alemimizle alakalı bir husus. İşte önümüzde ilim var, irfan var. Devam edip etmeyeceğimiz kendi iç alemimizle alakalı bir husus. Hayatın her anı böyle. İşte öfkeli bir haldeyiz veya öfkeli birisiyle karşılaştık. O öfkeye mağlup olup olmayacağımız, o öfkeli ortamda imtihanı kazanıp kazanmayacağımız harici müdahale ile değil, Kendi gönül dünyamızla alakalı bir husustur. Bu hayatın her anında böyledir. Bütün işlerde böyle midir? Evet, hayattaki bütün işlerin tamamında imtihan insanın kendi iç aleminde döner. Bu nedenle kulluğun başlangıcı insanın kendisini anlamasından geçer. Kendimizi anlıyorsak, varlığımızı anlıyorsak, varlığımızı anlamak nedir? Hevayı tanımak, nefsi tanımak, nefsin zafiyetlerini tanımak, ruhu tanımak, onun ihtiyaçlarını tanımak, onun terakki yollarını bilmek. Bunların hepsi kendi iç alemimizde dönen bir şey. Dolayısıyla imtihanı kazanmak ve kazanmamak karşılaştığımız hadiselerdeki anlık duruşumuzla alakalı bir şey. İşte sabrı Efendimiz tarif ederken inde sadmetil ula buyuruyorlar. Yani belaya takozlama anında, ilk çarpma anında duruşunuz önemli. Sonraki haline tahammül deniyor zaten. Yani ilk anda onu şayet rıza ile karşılayabildiysek bunun adı sabır oluyor. Sonraki dönemde artık tahammül devreye girer. Tahammülle sabır arasında çok fark var. Birisi rızadan ve ilk andaki duruşla alakalıdır. Biri ise olayı mecburen kabullenmek ve artık başka çare olmadığı için işi götürmek. Bu tahammül, bu farklı bir şey. Onun için bu örnekte bile aslında kazanıp kazanmamak imtihanı neyle alakalı? Bizim kendi gönül dünyamızla alakalı bir şeydir. Bu nedenle bize nefis diye bir şey verilmiştir. Nefis olmadan hayat olmaz. Şehvet olmadan hayat olmaz. Şehvetsiz bir hayat İslam'da emredilen bir hayat değildir. Şehveti terbiye etmek emredilen bir şeydir. Şehvet olmazsa yemekten lezzet alamazsınız, giyim kuşamdan lezzet alamazsınız. Nefsani duygular öldürülmez, terbiye edilir. Zaten öldürmek de mümkün değildir. Beyhude bir uğraşıdır o. Nefis ölür mü ya? Öyle şey mi olur? Allah-u Teala seni onun için, onu da senin için yarattı zaten. Birbirinden ayrılmaz. Nefsi ve nefsani bakışı, mutlak anlamdaki nefsani bakışı öldürürseniz zevk, zerafet, şiir, edebiyat, kültür, sanat, hikmet, hiçbir şey kalmaz ortada. E ne olacak peki? Onu terbiye ettiğinizde ortaya ne çıkar? Hikmet çıkar. Onu terbiye ettiğinizde ortaya şuur çıkar. Terbiye ettiğinizde edep çıkar, ahlak çıkar. Onu terbiye ettiğiniz vakitte terakki çıkar, insanı kamil çıkar. Bunun için nefsimizin ve şehvi arzularımızın, şehvet sadece ah buyurun cinsiyetle alakalı bir şey değil. Yeme, içme, giyinme, kuşanma, ev bark sahibi olma, şehirleri bile dizayn etmek insanın nefsinin terbiye edilmesi ile alakalı bir şey. Nefisler terbiye olursa insan şehir inşa eder. Nefis devreye girmezse kent olur. Ruhsuz yapılardır kentler. Şehirler ise manalar üzerine kurulur. Kentler ise kütleler üzerine kurulur. Birbirinden farklı şeyler. Onun için şehir dediğinizde ona da ruh veren, mana veren nedir? Nefsin terbiye edilmesidir. Geçin Bakın tarihinize, gidiniz Balkanlara, değil mi? Nasıl şehirler inşa etmişiz? Hala eserleri var. Makedonya'da, Bosna'da, Kosova'da, değil mi? Binalara bakın. Eski evlerinize bakın, ruh var. Bugün niye yok? Neyi kaybettin? Bir bak bakayım. Ruhu kaybettin. Kocaman kocaman binalar yapıyorsun. Ruhsuz, huzursuz, kasvet dolu. Komşuluğun olmadı, ahbaplığın olmadı, dostluğun olmadı. Her şeyi bitirdin. Toplu yaşam alanları ile bir olmayı kaybettik. Beraber olmayı kaybettik. Toplu yaşam alanları mahremiyetsiz, ahlaki yozlaşmanın hızla yayıldığı alanlardır. Mahremiyetsizliği tetikliyorsunuz. Ortak parklar, ortak oyun alanları, ortak spor alanları, ortak yüzme alanları filan hepsi aslında sizdeki olan o hassasiyeti, mahremiyeti, hayayı, ahlaki duruşu, manevi varoluşu hepsini alıp götürüyor. Ama eski şehirlerinize bakınız, ne vardır? Eski yerleşim yerlerine bakınız, ruh vardır, mana vardır. Eskiden insanların evleri bahçeliydi. Çocuk oyun alanlarına kimsenin ihtiyacı yoktu. İnsanlar ortak oyunlar değil, kendi zevklerine göre oyunlar oynuyorlardı. Şimdi sizin tek tip insan yetiştirme, tek tip oyun oynayacaksınız, tek bir şekilde hareket edeceksiniz. Ortak yaşam alanları tek tip adam yetiştirmek için adeta inşa ediyoruz. İşte bu bakış, sadece basit bir noktadan örnek verdim. Bu bakış bile irfandır. Bunu ne verir? Bunu nefsi Allah'ın bir emaneti görüp terbiye eden bir hakikat insana bunu öğretir. Onun için ecdadınıza bakınız, geçmişinize bir bakınız, ruh verdiler, mana verdiler insanlara. Onun için bugün ne oldu? Bugün biz e, ya böyle bir heva diye aslında bir imtihanımız olduğunu unuttuk. Nefis diye bir imtihanımız olduğunu unuttuk. Kendi gönül dünyamızda imtihan halinde olduğumuzu unuttuk. Ve bakıyorsunuz bugün artık hevamızla beraber yaşarken yanlışı fark etmiyoruz. Hevamızla beraber yaşarken başkasının hakkına mütecaviz iş yaptığımızı fark etmiyoruz. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'tan gelen bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyorlar. Diyor ki وَرُوِيَ عَنْ Ebi Bekir'in Sıddık radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki inne iblise kâle. Şeytan dedi ki ehlektuhum bizzunub fe ehlekuni bil istiğfar. Ben insanları günahla, masiyetlerle helak ettim. Helaka çektim. Onlar ise beni istiğfar ile mahvettiler. Günah işlediler ama akabinde istiğfar okuyarak bana çok büyük zarar verdiler. فَلَمَّا رَأَيْتُ ذَٰلِكَ Baktım ki onlar hep istiğfara devam ediyorlar. Hata ettiklerinde istiğfar ediyorlar. Gafil olduklarında istiğfar ediyorlar. Biz istiğfarı ne zaman yaparız? Sadece günahın akabinde değil. Mesela gönül dünyamız Ummanlaşsın diye de istiğfar çekeriz. İstiğfarı biz gaflet üzerimizden kalksın diye de okuruz. Biz istiğfarı eşyanın hakikatine ermek için de okuruz. Biz istiğfarı hayatın manasına ermek için de okuruz. İlme, irfana ermek için, semadan yağmur için, imdadı ilahiyeye nail olmak için hayatımızın her anında aslında istiğfarla hemhalizdir. Biraz sonra namaz kılacağız. Farz namazlardan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir tavsiyesi var bize. Nedir o? İstiğfar okumak. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Sünnettir bu. Fukaha diyor ki Allahümme entesselamu'dan sonra mı söylenir, önce mi söylenir? Tercih edilen kavil Allahümme entesselamu ve minkesselam tebarekte ya zel celal vel ikram'dan önce söylemektir. Ama bizim hengamemiz o kadar çok ki Hoca Efendi Allahümme entesselami bile uzatmasa hemen kalksak telaşımız var maalesef. Bırakın istiğfarı beklemeyi. İstiğfarı okusa ya nereden çıktı zaten cuma kardeşim, yani işimiz gücümüz var. Halbuki demiyor ki ya cuma gününe geldik bari bu sünneti bugün kaçırmayalım. Cuma günü verilen sevap, fazilet daha fazladır. Bari bugün ihya edelim demesi gerekirken ne kadar dünyevileşmişiz. Namazı bile dünyevi işlerin arasında sıkıyoruz. Dünyanın müsaade ettiği kadar, dünyalığımızın müsaade ettiği kadar hakikatle, hikmetle, sünnetle bir irtibat kurabiliyoruz. Bu bizim maalesef zafiyetlerimiz. Bunu telafi etmek lazım. İşte şeytan diyor ki onlar beni istiğfarla diyor mahvettiler. فَلَمَّا رَأَيْتُ ذَٰلِكَ مِنْهُمْ Onlar bunu görünce diyor فَلَمَّا رَأَيْتُ ذَٰلِكَ أَهْلَكْتُهُمْ بِالْأَهْوَاءِ. Onları heva ile mahvettim. Peki heva nedir? Meylanun nefsi ila ma testelizzu minhu gayre da'iyetin lişşer'i. Şer'i bir sebep olmaksızın nefsin lezzet alacağı şeylere yönelmesine heva denir. Hocam biz her yöneldiğimiz şey meşru mu olmalı? Tabii ki. Evimizi eşyayla döşeyeceğiz, meşru olmalı. Araç alacağız, meşru olmalı. Giyineceğiz, meşru olmalı. Ev yapacağız, meşru olmalı. Ticaret yapacağız, nefsimiz meylediyor, istiyor, meşru olmalı. Evleneceğiz, meşru olmalı. Eş seçeceksin, meşru olmalı. Çocuk terbiye edeceksin, meşru olmalı. Çocuğunu seveceksin, meşru olmalı. Akraba ilişkisi tesis edeceksin, meşru olmalı. Niçin? Çünkü sen şeriat için yaratıldın. Sen İslam'ı yaşamak için yaratıldın. Sen kendi arzularında, girdabında boğulmak için, arzuların girdabına terk edilmek için yaratılmadın. Sen hak için yaratıldın. Onun için her şeyin meşru olması gerekir. ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ Minel emri. Biz seni şeriattan bir emir üzerine gönderdik. Emirden bir şeriat üzerine gönderdik. Fettebi'ha. Ona tabi. Ve la tettebi ehvâ'ellezîne lâ ya'lemun. İnsanı şeriattan ayıran yine hevadır. Sakın ha bilmeyen cahillerin hevalarına tabi olma. Cahilin hevası şeriat üzere olmaz. Alır götürür. Onun için heva nedir? Hevayı bir kere anlamanız lazım. Şer'i bir yönlenme olmaksızın nefsin lezzet alacağı şeylere, gayrimeşru şeylere yönelmesine ne deniliyor? Heva deniyor. Bu mala yani de olabilir, bu boş sözler de olabilir vesaire filan, haramlar, isyanlar. Ya ne yapacağız? E hatasız bir hayat yok azizim. Günahsız bir hayat yok. Günahların büyüklerini terk edip hayatı milimize etmeye çalışacağız hata cihetinden. Milimize bir hayat yaşamak hata cihetinden. E, hata ettiğimizde de istiğfara sarılmak. Allah-u Teala'dan bağışlanma dilemek. Ki istiğfar kelimesinin kelime anlamı aslında koruma istemek demek. Miğfer kelimesi var ya, miğfer değil mi? Askerin başındaki o başlığa ne diyoruz? Miğfer. O da Arapça gafara kelimesinden. Ne demek? Koruyan alet demek. İstiğfar aslında Allah'tan bizi korumasını istemek. Günahtan, masiyetten, yanlışlıktan korumasını istemek. Estağfirullah dediğimizde istediğimiz şey aslında budur. Bu da kalbi bir kuvvettir. Allah-u Teala istiğfarını kabul ettiği kulunun kalbine günahlara karşı koruma kalkanı verir. Bir nur verir, istikamet verir, sağlam bir duruş verir. Masiyete düşmez o kul o zaman. Onun için kalbimizdeki o kuvvet arttıkça kul artık gayrimeşru şeylere değil, İslami şeylerden haz almaya, lezzet almaya başlar. Diyor ki şeytan, onları diyor hevalarıyla helak ettim. Fehum yahsebune ennehum muhtedun. Bir de baktım ki onlar kendilerinin hidayet üzerine olduğunu zannetmeye başladılar. Ben onlara günah işletiyordum. Günah işletince onlar da beni diyor istiğfarla mahvettiler. Baktım bunlara direkt günahla yaklaşmamak lazım. Nasıl yaklaşmak lazım? Şeytanın bir tecrübesini anlatıyor Efendimiz burada. Ben onlara hevalarıyla yaklaştım. Yani şeytan hiçbir adama gelip ya bugün namaz kılma falan demez. Hadi bakayım şu komşuna bir kız bakayım falan demez. Hadi bakayım şuna bir tane bir sille çak bakayım falan demez. Şunun gıybetini yap bakayım demez. Ya bütün gıybet edenlere bakın nedir? Ya benim aslında maksadım gıybet değil. Ya ben bir şey anlatacağım ya. Bir doğruyu söyleyeceğim falan diye cümleye girer. Baştan sona her şeyle haramdır. Sabah namaza kalkamadın. Ne diye kalkamamıştır? Namaz kılmayayım diye değil. Biraz daha dinleneyim, daha sağlam. Hem de kıyamı uzun uzun okurum şöyle, biraz daha dinleneyim falan. Öyle kalkmamıştır. Veyahut da sabah namaza şeytan kaldırmayacak adamı ne yapar?
Şöyle otur da sabah namaza kalkma demez. Ya sen arkadaşlarla oturuyorsun kardeşim, şöyle güzelce bak bu önemli bir mesele. Şunu güzelce oku, gerekirse sabaha kadar teheccüd kılarsın. Bugün yatmazsın gerekirse. Ama hakikaten ya şöyle arkadaşlarla iki daha oturalım, iki hadis-i şerif daha okuyalım, iki güzel kelam edelim. Gecenin yarısı olur. Ya çok da yoruldun ha, biraz daha dinlensen mi acaba yahu? Ya şöyle oturduğun yerde biraz dinlen. Sen namaza kalkarsın, hiçbir sorun olmaz. Hep namaza kalkarsın diyor. Hiç bırakır mı adamı? Bir bakıyor ki eyvah kaçmış. Neden? E, heva ile yaklaştı. Heva üzerinden yaklaşır. Onun için e peki ne yapacağız biz? Bu heva ile ilgili. E, heva ile insana şeytan yaklaşırsa insan istiğfarı terk edermiş. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem fehum yestağfirun. Şeytan dedi ki ben onlara hevalarıyla yaklaştım. Onlar kendilerinin doğru olduğunu, doğru iş yaptığını, hidayet üzere olduklarına inanmaya başladılar. Bu nedenle de fehum la yestağfirun. Onlar ne yapmadılar? İstiğfar etmediler. Fela yestağfirun, istiğfar etmediler diyor. Şimdi demek ki bu niye anlatıldı bize bu mesele? Niçin anlatıldı? Yani buradaki şeytanın bu hadisesi niçin anlatıldı? Şeytanın bu Adem Aleyhisselam'ı cennetten çıkartmış. Elinden geçmeyen kavim yok ha. Bütün peygamberlerle uğraşmış. iki yüz yirmi dört bin veya daha fazla peygamber ve ümmetiyle uğraşmış. Kavimlerin helakına sebep olmuş. Şeytan bana bir şey yapamaz. Geç o işleri sen. Yapamaz derken bile şeytanın ağzıyla konuşuyorsun. Bana bir şey olmaz. Vallahi şeytan bu sözü söyleyen. Başta bir kere şeytana yeniksin. Şeytanın yenmeyeceği adam olmaz. yirmi yıl sonra Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Resulullah'a dedi ki ya Resulallah avsini duaen. Bana bir dua tavsiye et ya Resulallah. Ed'u biha. O duaları okuyayım ya Resulallah. O duaları okuyayım, söyleyeyim. Yatarken, kalkarken ne zaman bu talepte bulunuyor? yirmi yıl kadar olmuş Müslüman olalı, sahabe olalı, mağarada beraber olmuş, faziletlere ermiş, hakkında ayet-i kerimeler gelmiş, hadis-i şeriflerle müjdeler gelmiş. İnsanlığın en hayırlı o büyük zatı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz, ya Resulallah bana bir dua öğret deyince Efendimiz buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ebu Bekir, yatağına yattığında, sabah kalktığında, akşama erdiğinde, gece günde üç vakit, gün doğarken, gün batarken ve akşam yatarken dua ederken Ya Rabbi nefsimin şerrinden sana sığınırım de. Sübhanallah. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin nefsinde ne şer varmış ki? Her nefis şer üretme potansiyeline sahiptir. Nefsin bizi nerede tuzağa düşüreceğini bilemiyoruz. Allah'ın öyle has kulları vardır ki onların gözyaşı döktükleri, şer diye kabul ettikleri, Bir şer gördükleri nice alt makamlardaki insanlar için sadece bir hayır olabilir. Zelle gibi mesela. Adem Aleyhisselam zellesine üç yüz sene ağlamış. Zelle bir haram veya mekruh değil. Ama nasıl oldu da ben bu hatayı işledim diye onu büyük bir günah gibi, büyük bir kusur gibi addediyor. Hazreti Ebubekir Efendimiz de nefsimin şerrinden sana sığınırım ya Rabbi diyor sabah akşam. Allah Resulü de tavsiye etmiş. Şimdi biz herhalde arkadaşlar hocamız bize dese ki gel bakayım evladım sen biraz sabah akşam nefsimin şerrinden Allah'a sığınırım diye dua et dese herhalde başta ben yanlış anlarız ya. Niye ya hocam beni ne görüyor ki kardeşim, ben şeytan mıyım ya? Niye bu duayı yaptı ki bana, ben bu kadar ilim okumuşum, irfan okumuşum değil mi? Şimdi böyle dediğimiz için de zaten nefsin afetlerinden ne yapamıyoruz? Kurtulamıyoruz. Onun için arkadaşlar sözün başına dönüyorum. Dünyada imtihan kendimizle alakalı aslında. Hiçbir şeyle alakalı değil. Herkesin imtihanı kendi içiyle alakalıdır. Kendi gönül dünyasıyla alakalıdır. Evde huzurun devam etmesi vallahi herkesin kendisiyle alakalıdır. Ticaretin bereketi, selameti herkesin kendisiyle alakalıdır. Sokaktaki huzur, asayiş herkesin kendi gönül dünyasıyla alakalıdır. Yani bütün işlerde aslında imtihanı biz kendi içimizde ya kazanıyoruz ya kaybediyoruz. Onun için imtihanı dışarıda aramaya gerek yok. Şerri dışarıda aramaya gerek yok. Şer kendi içimizde alakalı bir husus. Hayır da kendi içimizde alakalı bir husus. Allah-u Teala hayırdan, istikametten, selametten, rızasına muvaffak bir hayat sürmekten Rabbim mahrum etmesin. Nefsimizin afetlerinden Rabbim cümlemizi hıfzı muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.